Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, başta Amerika olmak üzere Batı ülkeleri dünya siyasetini değiştirmezse yok olmaya mahkumdur ifadeleri geldi. Rusya'dan peş peşe açıklamalar, Avrupa için sonuçları korkunç olacak dedi. Avrupa Birliği ve G7 ülkelerinin Rus petrolüne tavan fiyat uygulaması kararına tepki gösteren Rusya Federasyon Konseyi Ekonomi Politikası Komitesi Başkan Yardımcısı Ivan Abramov, bunun Avrupa ekonomisi için korkunç sonuçları olacağını söyledi. Avrupa Birliği, G7 ve Avustralya'nın Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole varil başına 60 dolar tavan fiyat uygulaması konusunda aldığı karara Rusya'dan sert tepki geldi. Rusya Federasyon Konseyi Ekonomi Politikası Komitesi Başkan Yardımcısı Ivan Abramov söz konusu kararın uygulanmasıyla dünya genelinde petrol fiyatlarının daha da artacağını ifade etti. Senatör Abramov, böyle bir kararın sonuçları belli. Gelişmiş tedarik zincirinin bozulmasına ve dünya genelinde akaryakıt fiyatlarının artışına çığ etkisi oluşturacak. Rus petrolüne G7 tarafından tavan fiyat uygulanmasının Avrupa halkına ve Avrupa ekonomisi için çok ciddi sonuçları olacaktır dedi. Avrupalıların bu kararla birlikte soğuk bir kış geçireceğini vurgulayan Abramov, Rusya'nın G7'nin belirlediği tavan fiyattan petrol satışı yapmayacağını ve petrol alışverişi yaptığı ülkelerle ticaretlerine devam edeceklerini söyledi. Abramov, tabii ki petrolümüzü belirlenen bu fiyatlardan satmayacağız. Petrolümüz bizimle karşılıklı yarar sağlayacak şekilde işbirliği yapmak isteyen ülkelere satılacak ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı Duma'da Dışişleri Komitesi Başkanı Leonid Slutsky de Avrupa Birliği ülkelerinin Rus petrolüne tavan fiyat getirerek kendilerinin zarar göreceği bir enerji krizi yarattığını belirtti.